Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarına yakınlığıyla bilinen Demirören Medya Grubu'na ait Hürriyet gazetesinin yazarı Hande Fırat, aynı zamanda sunucusu olduğu CNN Türk'teki Gece Görüşü programında, sosyal medyadan kendisine ve programa yöneltilen yalaka eleştirilerine yanıt verdi. "Gece Görüşü'nde zaman zaman tartışmalar olabilir. Sonra biz içeriye geçeriz, çayımızı içeriz, sohbetimizi ederiz. Bu biline..." diyen Fırat, sözlerine şöyle devam etti: "Burada kim yaparsa yapsın, yani Kemal Bey, Ekrem Bey, Cumhurbaşkanı, Sayın Bahçeli, Meral Hanım. Hiç önemli değil. Türkiye için iyi yapan her şeyi, herkesi takdirle karşılıyoruz. Bizim işimiz bu. Ama yanlış olanı da konuşuruz, eksik olanı da konuşuruz. Bizim işimiz yine bu. Sonra bir takım yorumlar görüyorum. Bizler, çok affedersiniz, RTÜK'ten de özür diliyorum, yalaka falan değiliz. O'cu da değiliz, bucu da değiliz. Hepimiz, kendimiz işimizi yapmaya çalışıyoruz. Bizi de oradan böyle, çok büyük kalelerde falan sanmayın. Biz, sizin gibi normal insanlarız" dedi. Hande Fırat konuştuğu sırada, Akşam Gazetesi yazarı Emin Pazarcı araya girerek, Fırat'ın ifadelerine yanıt verdi. Pazarcı, "Biz değerlendirmesine katılmıyorum. Kendi adına konuşabilirsin" ifadelerini kullandı.